Selamlar dostlar. Countryballs, Countryballs, Power Protocol <laughs> ulan söyleyemedim de yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde neler neler yapmıştık, neler yapmamıştık desek daha doğru olur. Ee, Irak'ı, Suriye'yi, Lübnan'ı fethettik, Yunanistan'ı fethettik. Dünyada ticaret olarak e, çok daha farklı şeyler yaptık ve şimdi bunları yapmaya devam edeceğiz saygıdeğer dostlar. E, dünyayı keşfetmeye devam ediyoruz. Dünya ile ticaret yapmaya devam ediyoruz ama bu ticaret değil de şimdi bur- buralarda bir şey vardı. E, ne vardı? E, tut, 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 tut. Bu ne, din mi? Galiba din. Galiba din. Şey vardı abi burada. Neydi? Görev. Aa, lan görevler de varmış. Hocam sanki tic- ticaret. Ha, şurada bilim vardı aynen. Hocam birazcık bilimimizi, e, mesela üretimdeki bilimimizi falan e, arttıralım abi. Bak bazı şeyleri yüzde bir azaltıyor, yüzde sıfır azaltıyor falan. E, ya Ermenistan'a kimse saldıramaz. Onu, onu bir geç kardeşim. Onu bir geç, tamam mı? Onu bir geç. Sen akıllı ol. Tamam. Hocam ticaret yapabiliriz artık. Rastgele dört tane ticaret at. Sen de bu, o savaşı açarsan senin de içinden geçerim güzel kardeşim. Ee, sıkıyorsa o savaşı aç yani. Ben sana o kadar söyleyeyim. Ee, şimdi dostlar paramız var. Ee, paramız var. Kardeşim sen ne diyorsun ya? Bir rüşvet, rüşvetli bir şey oldu. Rüşvetle alakalı bir şey oluyor. Ya ben Gürcistan benim sürekli Ermenistan'a saldıracağım maldıracağım diyor. Bak Gürcistan senin çok pis. Senin malamat ederim ha. Çin Afganistan'ı da almış. Ya Çin'in almadığı yer kalmadı. beş tane ticaret oldu bu arada. Kazakistan'a gidelim, altın satalım kardeşim. Ee, gemi sayısını da arttırabiliyoruz. Ya hocam çok fazla şey yapabiliyoruz ama şimdi yapsak mı? Bak Çin Çin herkesi fethetmiş abi. Çin'e karşı bir şeyimizin olması lazım. Ana! İrlanda'ya saldırmışlar. Ulan. Ulan İrlanda'dan ne istediniz lan? Abi Pakistan'da almış ya lavuk. Abi almadığın bir devlet var mı? Buraya doğru gitmişsin. Tamamen gitmişsin ya.
Nasıl? Keşif yükseltmeleri ne demek kardeşim? Keşif yükseltmesi nedir? İran'da Irak'a saldıracakmış. Abi ee, şöyle yiyorsa totonuz, tamam mı? Minik totonuz yiyorsa saldırın bakalım, ben size ne yapıyorum. Gerçi İran'a karşı bir şey yapabilir miyiz? Yaparız oğlum tabii ki de. Yaparız tabii ki de. Hayırdır kardeş? İran bak. Seni çalarım kardeşim sen. Seni direkt çalarım. Senden çalmam. Seni çalarım, tamam mı? Akıllı olun kardeşim. Hocam Grönland'ı keşf, İzlanda'yı keşfedelim. İrlanda'yı İngiltere aldı. Bakalım İran Irak'a saldıracak mı? Direkt intikamımı alırım bu arada. Hiç gözünün yaşına bakmam kardeşim. Yani direkt hiç hiç gözünün yaşına bakmam. Abi tank savunması saldırısı, ne bileyim, servis istasyonudur. Tank depo kapasitesi, dep-, depomuz, depomuzu yaptık. Depomuzu yaptık abi. Ağır tank on dört bin liraya ağır tank alalım. Abi direkt bu arada gücümüzü inanılmaz bir şekilde arttırdı. Biz şu anda maddi manevi çok iyi bir devletiz. Belarus'u da Ukrayna almış. Ukrayna sen nasıl ölmeden yaşıyorsun be güzel kardeşim? Ee, bakacağız ya. Gerekirse Irak'la, onunla bununla herkesle savaşırız kanka. Hiç problem değil. Burası aha alçak. Alçak köpek. Biz de gittik mi? Biz de gittik galiba. Aa, alıyor. Ne oluyor kardeşim? Biz de girdik. Bundan sonra direkt İran'a da vuracağım. Bundan sonra direkt olarak İran'a da vuracağım. Önce bir Suriye'yi özgürleştirelim. Buradan direkt olarak birazcık birazcık ordu basacağım. Bir saniye. Birazcık ordu basacağım kardeşim. Bundan bundan bas. Keskin nişancı, meskin nişancı. Devam et. Direkt kolonileştir. Direkt İran'a da saldır. İran sen kimsin oğlum? Sen benim otuz beş kırk bin askerime karşı nasıl savaşıyorsun? yirmi beş binmiş pardon. Ne İran sen ger ciddi manada beni de öldürebileceğini mi düşündün ya? Yani yazık, yemin ediyorum yazık ya.
Size var ya çok acıyorum ha. Birazcık ordu basalım kardeşim sana. iki bin altı yüz basalım. Etkileyelim seni. Burada Türk ordusu şey yapsın. Bir de burada ne kadar inşa edilecek şey varsa. Ulan hepsini inşa edemedik. Hocam seni de seni zaten ee, birazcık ordu verelim sana. Biz zaten seni etkiliyoruz. Değil mi? Aynen bir milyon Türk falan da yapmışız. Sadece şunları yapamamışız abi. Bunları tekrardan alıyoruz. Hayır, ne oldu kardeşim? Ne oldu? İran'ı da aldık. Abi çok büyük bir şeydeyiz yani. Gerçekten gerçekten çok büyük bir alandayız. Bu, bunu, buna da devam edeceğiz. Ticaretlerimiz e, olmuş. Ticaretlere devam kardeşim. Abilere selam, çatışmaya devam. Ticaretlere devam. Ee, buradan en son şuraları keşfetmiştik. Hocam şuraları keşfet. Şuraları keşfet. Biz bir dünyanın ne olduğunu görmek istiyoruz. Biz burada bak koskocaman Türkiye yazıyor. Her yer Türkiye. Her yer Türkiye'de olacak kardeşim. Her yer Türkiye'de olacak. Yani biz diğer türlü şeyleri kabul etmiyoruz. Bu arada üç x aldı ya yani. üç x'te de hallederiz herhalde. Hallederiz canım, niye halletmeyelim? Abi tüm dünyayı keşke otomatik yapsa. Keşfetse. Emeklilik yok artık. <laughs> Emekliliği kıstık abi. Kuveyt yürü git. Ben sana niye yardımcı olayım be güzel kardeşim? Kuveyt İran'a mı saldıracak? Sen ciddi misin Kuveyt? O zaman şöyle yapalım. Bir saniye. Kolonileştir kardeşim. Kuveyt İran'a saldırmadan biz Kuveyt'e saldıralım. Nasıl olur? Hocam uçağımız çok azaldı. Çok fazla uçak kaybettik. Çok fazla uçak kaybettik abi. Etkileyelim kardeşim seni. Bir miktar ordu basalım. Yani çok değil, bir miktar ordu bas. Birazcık da uçak bas. Ee, inşa ne kadar şeyin varsa inşa et. Bize petrol metrol neyin varsa üret kardeşim. Bu arada sana da sen de galiba altın üretecek. Ulan senin bir de altınını fullemiştik ya neredeyse. Tamam. Altın üret kardeşim sen. Senin altınını üretmemiştik. Senin altınını fullemiştik. Aynen. Sende altın vardı. Senin altınını fullemiştik. Tamam. Ee, abi bir tane gemi alalım ya. Gemi alalım. Neyimiz bizim çok fazla? Kardeşim her şeyimiz çok fazla. Bundan alalım.
Ee, her neyse. Ee, Kuveyt'in de askeri gücü var. Biz kendimize abi. Kendimizi, bizim uçağımız yok, uçağımız. Bize savaş jeti alalım abi. Ağır bombardıman uçağı alalım. Ee, o şekilde devam edeceğiz. Ne oluyor kardeşim? Bütün dünya savaşıyor ya. Ya hocam dünya ne, birbirinizden ne alıp veremediğiniz var abi. Bir laf var yani, savaşmayın, şey yapın, sevişin diye. En azından savaşmayın kardeşim yani. Savaşmayın kardeşim. kırk iki et. Aynen. Etimizi de şey yapalım. Abi keşfetmeye devam. Avrupa'da da <laughs> bazı, e, savaşlar oluyor. Tabii ki. Şaşırmadık. Savaş, e, <laughs> ne diyorum ya. Şaşırmadık. Avrupa'da da bazı savaşlar oluyor. Hocam dünyada şey var mı? Sen şöyle gel bakayım. Bakalım. Buradan bize ne vereceksin? Yapalım. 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 Bakalım üç x verdin. Çok iyisin kardeşim. Eyvallah. Eyvallah. Gel bakayım. Görmezden geliyorum. Suudi Arabistan buraları aldı. Suudi Arabistan da bu Arap Yarımadası'nda bayağı şey oldu ha. Yani büyüdü yani. Bu arkadaş da bayağı büyüdü. Hmm. Ya bak. Oğlum nasıl kaybettik bu kadar? Öndeydik. Oğlum sizin güçleriniz niye böyle ya? Hocam şu sağda da bir savaş oluyor. Neyin savaşı? Moğolistan'ı. Lan Rusya'yı Ku-, Güney Kore almış. Rusya'ya bak. Güney Kore Rusya'yı sömürgeleştirmiş. Bu ne oğlum? Nasıl yaptınız abi bunu?
Nasıl oldu bu? Güney Kore Rusya'yı nasıl sömürgeleştirdi? Bu nasıl mümkün oldu lan? Bazı alçaklar tabii ki abi ee, beni almaya çalışıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama biz tabii ki buna karşı duruyoruz. Yani e, kimse bizden bir şey yapamaz. Kimse bizden bir şey alamaz. Zaten etkileniyor. Sen iki bin beş yüz ver bakayım buna. İnşa et. Büyük ihtimalle şeyden dolayı ben kolonilerime adam akıllı bir ordu vermiyorum. Aslında mesela İran'ı adam akıllı bir orduyla donatabilirim. Mesela ne bileyim en basitinden abi uçak yani. Ee, en ba- abi bunlar da çok pahalıymış ya. Personel, avcı ve şundan basalım. Ne bileyim sana birazcık tank basalım üç binlik. Buradan da beş binlik tank basalım. Roket sistemi ve şey alalım. Bunlar kalsın. Bunlar kalsın. Abi böylelikle İran'ı inanılmaz bir güce ulaştırdım. Benim kadar güçlü oldu lavuk. Lavuk benim kadar güçlü oldu lavuk. Hocam bak düz sayı olsun tamam mı? Bak buradan da on beş bin verelim kardeşim buna. Şimdi de bizim personelimiz mi azaldı? Güney Kore Gürcistan'a mı saldıracak? Güney Kore. Gürcistan'a. Niye? Niye birader? Biraz tank basalım sana. Sana şey hava savunması basalım. Bir de roket, roket de basalım sana. Bu ne abi? Böyle bir şey mi var? Saldırmayın lan. Hayır yine Gürcistan'ı alırım da ne gerek var abi? Ne gerek var? Slovakya'yı falan. Abi Güney Kore, Rusya Güney Kore'ye saldırmıştı. Güney Kore ne yaptı? Kazandı ve geri intikamını mı aldı? Böyle mi oldu? Bu şekilde mi oldu? Hayırdır? E ben saldırmanı istemiyorum kardeşim yani. Saldırmayın ya. Burayı da İsveç almış. Dünyada çok farklı şeyler oluyor abi. Güney Kore'nin bir büyüklüğü var burada. Maşallah. Hocam aç şunu. Bunları da ilk başlarda almak daha kolay, e, karlı ama bundan sonra almak çok da karlı değil herhalde. iki x geldi. Aynen üç yüz dört yüz. Zaten ulan birkaç saniye beklesem üç yüz dört yüz olacak. Hocam şöyle alalım. Bak. Bak nükleer bomba atarım.
Yemin ederim nükleer bomba atarım. Nükleer bomba atarım, kafanıza kafanıza vururum. Benim Gürcistan'ımı geri vereceksiniz. Benim Gürcistan'ımı geri vereceksiniz. Üstüne üstüne senden Rusya'yı alırım bak. Üstüne senden Rusya'yı aldım. Ne yapıyorsun? Çin de bir şeyleri kaybediyor galiba. Yok. Kaybetmedi. Çok güzel. Rusya'yı da aldım. Güney Kore'nin elinden Rusya aldım oğlum. Siz beni siz beni ne zannediyorsunuz lan? Ha? Siz beni ne zannediyorsunuz oğlum? Güney Kore'nin elinden Rusya aldık lan. Ha? Ne oldu lan? Düdükler. Etkile kardeşim seni. Hatta seni birazcık fazla etkile, tamam mı? Sende çok fazla insan var. Rusya artık kölemiz. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Rusya'yı da köleleştirdiğimiz tuttu ya. Helal olsun. Helal olsun abi. Rusya'yı da köleleştirdik. Güney Kore. Yani bana bulaşmayacaksın dostum. Sana o kadar söyleyeyim. Bana bulaşmayacaksın. Abi bu Rusya da çok büyük ya. on üç bin gücü var kardeşim. Bunun on sekiz bin var. Benim on yedi bin var. Ulan İran'ın gücü benden fazla. Alo. İran'ın gücü niye benden fazla? Tamam, öne geçtik. Yunanistan'ımız da var. Bak Yunanistan'ımıza kimse saldırmıyor. Ben direkt Güney Kore'ye saldırsam. Hı? Olmaz mı? Ben direkt Güney Kore'ye saldırsam abi. Abi büyük ihtimalle alır Güney Kore beni ya. Şimdi direkt Güney Kore'ye saldırmayalım. Birazcık Kuzey Kore Rusya'ya saldıracak. Rusya tokatlar. Benim Rusya benim Rusya değil mi abi? Rusya tokatlar. Yani saldırsın. İsterse saldırsın. Rusya tokatlar ki. Rusya'nın asker sayısı hiç fena değil. Daha biraz daha saldıralım. Rusya'nın asker sayısı hiç fena değil. <laughs> Kendisi bilir kardeşim. Kendisi bilir. Makedonya, Türkmenistan falan elimizden gelen herkesle bir e, ticarete de yapalım. Ticareti birazcık unutmuşuz.
Abi Çin'in gücü, Çin, Çin'e saldırsam ya. Çin'e saldırıyorum. Çin'i aldım ben. Çin'i alırsam bütün Çin'in şeylerini alır mıyım lan? Oğlum Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Afganistan, Pakistan, Kırgızistan, Tacikistan hepsi Çin'in vasalı. Aldım mı? Almadım. Hepsi bağımsız oldu. Ya abi ya. Madem öyle niye saldırdım ya? Neyse sana birazcık ordu basalım Çin. Eski gücünü kaybetmişsin Çin. Anladığım kadarıyla. Yazık ya. Vallahi yazık. Yemin ederim yazık. Abi bütün şeyi kurtardım bu arada. Türkmenistan'ı falan. Her neyse dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz de bir a- abone olun yani. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.